Evet, direksiyon çalışmalarına devam ediyoruz. Evet, yine yanımızda Deniz Bey var. <laughs> Deniz'e çalışıyoruz. Evet Deniz Bey, az önce Instagram'a bir hikaye koyduk.
Evet hocam.
Dedim azami hız tabelasına göre sürücüler en fazla kaç kilometre hıza çıkabilir diye.
Hı hı.
Çoğu sürücü e, ehliyeti olan ve olmayan adaylar falan çoğunluğu yanlış cevap verdi.
Evet hocam.
Derslerde aslında biz buna çok değiniyoruz ama demek ki dikkate alınmamış.
Evet.
Bu şimdi bunu, bunun hakkında bilgi vermemiz lazım.
Evet.
Çünkü sınavda da önemli yani. Çok sorulan bir soru. Sınavda en fazla kaça kadar çıkabiliriz hocam? Kaça kadar çıkabilirsin sınava?
Kaça kadar? kırka kadar çıkabiliriz hocam en fazla.
Niye?
Çünkü o yolda otuz tabelası var. yüzde on geçsek hatta otuz üç hocam.
Ha, elliye çıkamıyoruz mu?
elliye çıkarız hocam ama vallahi bilmiyorum hocam. Kaça kadar çıkabiliriz? <laughs>
İşte Deniz de bilemedi. Evet, <clears throat> hemen bununla ilgili kısa bir bilgi verelim. Bakışımızı yaptık. Evet, direksiyon sınavında hızımızı sayın arkadaşlar tabelalara göre ayarlayacağız.
Evet.
Yani tabela ne diyorsa ona göre. Tabela yoksa da yol üstünde yazıyorsa falan, yol üstünde varsa yani bir şekilde hızımızı belirleyen tabelalar olacaktır. Mesela hemen bakıyoruz şuraya bir.
elli.
Hop. Azami hız tabelamız elli. İşte bu soruyu sormuştum ben de adaylara.
Evet.
Dedim elli olan hız tabelasında en fazla ne kadar hıza çıkabiliriz? Şimdi karayolu şuradan dönüşümüzü yapalım. Çevirelim, toparla, devam. İşte biz karayolu yönetmenine göre e, araç kullandığımız için e, karayolu diyor ki eğer bir hız e, azami hız tabelası olduğu durumda sürücüler bu hız tabelasını yüzde on aşabiliyorlar.
Aşabilir. Evet.
Bunun sebebi ne olabilir?
Bunun sebebi hocam emniyet bize biraz tolerans tanıyor. Ceza yazmamak.
Yani elli olan <laughs> hemen ceza olayına geldi. Cezayla hiç alakası yok. Yani e, şey elli olan bir hız tabelasına ne kadara kadar çıkabiliriz yüzde on eklerse?
elli beşe kadar hocam.
elli beş.
Evet.
Evet. elli beşe kadar çıkabiliyoruz. Yine ceza olarak düşünecek olursak yine yetmiş olan bir e, hız sınırlaması olan bir yerde radar varsa yetmiş yedi ile bir radar e, girme söz konusu olmaz.
yetmiş yedi hocam.
Ama yetmiş sekizden sonra saymaya başlar.
Evet. Doğru.
Bu muafiyet olmasının sebebi de e, tehlike olduğunda, mesela araç solluyorsun, hızlanman gerekebilir ya da yol bozuk ya da önüne bir şey çıktığında bundan kaçman için hızlanma ihtiyacından dolayı sürücülere böyle bir muafiyet durumu verilmiş.
Evet.
Yani cezayla, radarla ya da toleransla alakası yok.
Bu daha mantıklıymış hocam.
Aynen. O yüzden hız tabelalarına sürücülerimizin mutlaka uyması lazım. Yani otuz yazıyorsa otuza otuzla gitmemiz lazım, otuz üç. Sınavda da yine aynı şekilde şehir içi e, araç kullandığımız için direksiyon sınavında da elliyi geçmezsek daha iyi olur. Yani en fazla elli beşe kadar.
Evet.
Ama biz her zaman şunu tavsiye ediyoruz. Dersin başında da söylemişimdir Deniz sana. Kaçta gideceğiz diye sorduğunda kendimizi güvende hissettiğimiz hızda gideceğiz.
Evet.
Yani otuzda rahat hissediyorsan otuzda git.
Mesela otuz yazıyor, otuz üçte gidiyorum hocam.
Ha bak otuzda gidiyor. Kaçta gidiyorum bak.
otuz üç hocam.
Vay be, adam tam ayarladı. <laughs> Evet, şuradan da bir sağa dönüş yapalım.
Yavaş yavaş frenli.
Hmm. Evet bak şurada da bir tabela var. Denizde tabelası bu.
Bu korna çalmayın tabelası hocam.
Evet, hastaneye yaklaşımı.
Evet.
Burada da. Zaten Samsun'da çok, bayağı bir korna çalma ya, evet, olayı çok azaldı ya.
Hı hı.
Kendi kendine mi oldu, nasıl oldu bilmiyorum ama çok korna kullanılmıyor.
Evet.
Sadece ışıklarda sarı yandığı zaman. <laughs> Arkadan hemen bir korna sesi geliyor. Evet, güzel cebe girdik.
Döndük hocam.
Tamam.
Tamam. Vitesi birleri aldık.
Düzelt direksiyonunu.
Beşi de düzelttik.
Evet, hız konusunda sayın adaylarımız, sürücüler hız kurallarına çok dikkat edelim. Mesela benim derslerde de sorduğum bir soru var. Adam şimdi elli yazmış yazıyor. Niye kırk sekiz elli iki değil, elli üç değil de elli yapmış Deniz?
Vallahi hocam kesin bir sebebi var. <laughs>
Ya işte bunu işte sürücü düşünecek bunu. Adam elli yazdıysa diyecek ki adam demek ki bir sebebi var ki elli yazmış diyecek.
Evet. Hı hı.
Lan bomboş yol, ben burada seksenle giderim dememesi lazım.
Şehir içi olduğu için mi hocam? Mekana göre.
Aynen.
Evet.
Şimdi karayollarında belli bir istatistik durumu var.
Evet.
Adamlar hesaplamış yani karayolunda hangi hızlarda kazalar daha çok yapılıyor. elliyi geçtiğinde e, risk artıyor, kazalar artıyor, arkadan çarpmalar, e, yaralanmalı kazalar arttığı için hızı e, azami hız limitini elli olarak belirlemişler.
Risk artıyor.
Yani buna e, sürücülerin çok uyması lazım. Şimdi fark ettiysen biz şimdi hızımız, sen güvende kırkta falan gidiyorsun mesela alıştığın için. Ne yapıyorsun? Daha rahat duruyoruz. Daha iyi manevra yapıyoruz.
Evet.
Duruşlarımız daha kolay oluyor. Ama şimdi bu yolda seksen yüzle gitsek, şu, şuraya bir girsek yüzle ne olur?
Çukurlardan uçarız hocam.
Yani olmaz.
Bu yol kötü bir yol. Karayolları da buradan.
Aynen. E işte bu işin biraz e, farkındalığına giriyor. O yüzden bütün levhaların e, bütün levhaların hepsinin mutlaka bir e, amacı ve hedefi vardır. Sürücülerin bunun farkında olarak araç kullanmaları lazım. Özellikle direksiyon sınavı. Çok dikkat edin.
elli diyorsa o hıza uyacağız. otuz diyorsa yaya geçitleri yaklaşımı ya da ışıklı cihazlar olduğu için hızımızı düşüreceğiz. Güvenli bir şekilde başladığımız yere gelip sınavımızı bitireceğiz. Aksi durumda ne olur mesela elliyi geçtiğinde ne olur sınav?
İptal olur hocam.
Yani iptal etme sebebi ama komisyon uyarabilir.
Puanımızı kırarlar. Evet.
Ee, eğer ikinci defa yine tekrar uyarırsa yine sınavımız iptal olmuş oluyor. Yani bu kadar basit bir şeyden de emekler zayi olmaması lazım.
Evet hocam.
Deniz kardeşim. Deniz zaten uyuyor zaten. Bak ne yazıyor? otuz yazıyor.
Evet. Ben de otuz üç ile gidiyorum hocam.
Evet, otuz üçte git hatta. Ona o kadar olur. <laughs> Evet, hadi bakalım.
Geri vites hocam.
Biz derslere evet geri geri gelmeye gidiyoruz.
Yanlış.
Tuğçe Hanım park yokuş kalkış yapacak. Biraz şu tabelaya geçelim. Sağ sinyal var. Biraz sağa yanaşalım, arkadakiler geçsin. Tamam. Debriyaj, fren durduk. Evet Tuğçe Hanım, ne yapıyoruz sırayla bakalım. Anlatın. Evet, sol sinyali verdik. Ayağımız frende tam olsun. Tam frene basalım. Debriyaj sonuna kadar basılı. Sol sinyal üzeri. Debriyajı yavaş yavaş çekiyoruz şimdi. Kavrama noktasına getirsen ayağını. Çek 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 çek. Tamam, şimdi araba titredi.
Hı hı.
Gitmek istiyor. Şimdi sadece freni bırak, debriyaj aynı kalsın.
Tamam.
Tamam. Evet. Şimdi araba yavaştan hareket ederken gaz vereceksin. Ama yine debriyajını tam bırakmayacaksın. Ne zaman bırakacaksın?
Hı.
Hareket ettikten sonra.
Aynen.
Aynen. Şu an yokuşumuzu, kalkışımızı yaptık. Devam et bakalım. Vitese de ikiye de attın. İkiye atarken de iyice devrini al, alacak yani senin yaptığın gibi. O zaman daha garantili oluyor işimiz. Evet Tuğçe, al sana bir tane daha rampa yeri burada. Rampayı gördün değil mi? Evet, oraya git şimdi, sağ sinyal vererek sağda duralım. Debriyaj frende durdu. Şimdi burası sınavda duracağımız yer değil de çalışma babında. Yani yapacağımız rampa hareketini, rampa kalkışını bütün rampalarda aynı olduğunu görmek için burada da çalışıyoruz. Orada yaptığımızın aynısını burada yapalım. Evet. Frene tam bas. Evet. Birinci vites. Sinyal çok güzel. Debriyajı yarım yaptın. Freni çektin. Hop, araç hareket etti. Bir daha duralım.
Bir daha yap bakalım. Birinci vites, sol sinyali yakılıyor. Yarım debriyaj, freni bıraktım. Debriyajı hızlı çektik.
Evet.
Bir daha çalıştır. Dediğim gibi freni bıraktığında debriyajı hiç bırakmaman lazım. Araba gidene kadar, yokuş bitene kadar debriyaj yarım, e, aynı yerde kalabilir. Bir daha yap. Kavramadayız. Freni bıraktın. Araba kaymıyorsa doğru bir kavrama oluyor. Sonra yavaştan gazı veriyor. Debriyajı olabildiğince geç bıraktın. Olay budur yani. Tamam. Devam. Evet Ahmet abi. Debriyaj freni tam bas. Tam bas. Şimdi ne yaptın? Birinci vitesi aldık. Sinyali ne yapıyorsun? Sol sinyal yapıyoruz. Tamam. Kalkış yaparken düz yol gibi değil biliyorsun. Ne yapacağız? Önce ayağımız frendeyken debriyajı ayarlayacağız. Çünkü araba geri kaçabilir freni bırakınca. Kavramaya kadar arabayı getiriyoruz. Biraz çek debriyajını. Gördüğün gibi arabanın sesi biraz değişti. Tekrar bas debriyaja. Farkı anladın değil mi? Ses kesildi. Aynı kıvamı tekrar getir. Aynı kavrama noktasına. Araba biraz titreyecek şöyle. Ha. Şöyle araba şu an gitmek istiyor. Biraz daha çekersen stop eder. Çok çekme. Çekme debriyajını. Ha. Sadece freni bırak. Debriyaja hiç dokunma. Yani debriyaj aynı kalsın. Hop. Gördün mü araba nasıl kendini ileriye attı. Ondan sonra gaz veriyorsun. İyice gazını veriyorsun. Gazını veriyorsun, veriyorsun. Sonra gazı bırakıyorsun. Debriyajı tam basıp ikiye atıyoruz ama ayağın gazda kalmasın, ona dikkat et. Aynen böyle yokuş kalkışlarda devam.